İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'nın ilçe belediye başkanlarını tanıtım toplantısı ve deprem konutlarını teslim töreni için Şanlıurfa'ya geldi.
otuz bir Mart'a hazır mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Şimdi inşallah kapalı spor salonunda konuşmamızı yapacağız ve şu kalan süre içerisinde ben inanıyorum ki Şanlıurfa şanlı bir geçiş yapacak.
Aday tanıtım toplantısı için kapalı spor salonuna sığmayan ve dışarıda bekleyen binlerce vatandaşa seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz bir Mart şimdiden Şanlıurfa ve Türkiye için hayırlı olsun dedi.
otuz bir Mart şimdiden Şanlıurfa için, Türkiye için hayırlı olsun. Bütün oyunları bozmaya var mıyız? Bütün hesapları alt üst etmeye var mıyız? Birliğimizi, beraberliğimizi inşallah devam ettirmeye var mıyız? Kardeşlerim, çok açık net şunu söylüyorum. Altyapısıyla, üst yapısıyla, Şanlıurfa'ya, üniversitesiyle bütün bu hizmetleri hiç ara vermeden devam ettirdik mi? Artık Şanlıurfa havalimanı yokken şimdi havalimanı var mı? Üniversitesi var mı? Kim yaptı? Bundan sonra da diyoruz ki yerel yönetimlerde de inşallah merkezi yönetim olarak yerel yönetimimizle el ele verecek ve Zeynel Abidin kardeşimizle beraber Ankara el ele vererek bu yolda yürüyeceğiz. İlçe belediyelerimizle beraber el ele verecek, inşallah emin adımlarla yürüyeceğiz. Sakın ha oyunlara gelmeyelim. Biz oyunları bozarak geldik. yirmi bir senedir, yirmi bir senedir hep burada bu hizmetleri verdik, veriyoruz ve bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Kardeşlerim, ne zaman Şanlıurfa'ya gelsek bu coşkuyu hep gördük. Ve siz oyun bozdunuz, oyun. Ve otuz bir Mart'ta da bu oyunları bozmaya devam ediyor muyuz? İnşallah bugün tabii adayları açıklayacağız. Ama daha sonra mitingimizi yapmaya geleceğim. Çünkü Şanlıurfa'ya bu da yaraşır. Burada bir miting yapmadan final olmaz. İnşallah bu finali de yapacağız.